Herkese merhaba arkadaşlar. Bir PKXD günü. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bugün yine güncelleme gelmiş. Onu bakalım. Yeniliklere. Öne yeni diye bakın arkadaşlar. Çok yönlü bilet. Bahar defası paketi. Bakın arkadaşlar pahalı da. Bunlar vardı yeni petlere. Bak bu bir tavşan mı yoksa bir kek mi diyor. 40 elmas. Ucuz bu, şu ikisi 40 elmas. Bu bir tavşan mı yoksa bir kek mi? Çikolata tavşan. Bu bir tavşan mı? İkisi de aynı şey, lakabı koyuyor. Mesela arkadaşlar yeni bir tane dinozorun oynayalım. Ben oraya gidene kadar kaydı durduruyorum, uzun sürmesini istemiyorum video. Sıkılırsınız yoksa. Arkadaşlar robota geldim, hadi girelim oyuna. Sonra pet oyunu oynayacağız. Bak kaç sayın var. Ne kadar bak kaç saniyede bitiriyorum diyor. Buralar biraz uzun süre, önceden kapatıyorum 2 dakikada kaydı. Arkadaşlar girdim oyuna. Bakın saniye tam başladığı zaman şey bak 3 2 1 diyor ya, bak bir bakın 31 saniye. Admin özel gücünü kullanmak yasak değil. Oyunda hile var bu arada. Hile. Birisi benim direkt arkama ışınlandı. Bu hile sayılmaz mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar admin özel gücünü kullanamıyorum. Hop. Dur. Bak. Arkadaşlar bak 31 saniye 91. saniye bitirdim. Ona göre hesaplayın. Sonra pet oyunu var. Pet oyununa geçeceğiz hemen. 2 dakika duraklatacağım. Siz burayı hızlı göreceksiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de gelin. Şimdi bir 2 dakika ödül açalım. Ya bunları açalım. İki elmas. Cepledik valla. Bir de görevlerden 2 elmas. Uy. Oo, buradan da 1000 altın geliyor. Pardon, 600 altın verecek bana. XD al ilk var diyor. Buradan da 2 elmas. Toplam 6 elmas 600. Hadi gelin pet oyunu. Pet oyununa geçene kadar 2 dakika kaydı durduruyorum yine. Arkadaşlar burası çok kalabalık. O yüzden yine video durduracağım, haberiniz olsun. Arkadaşlar oyun başlıyor.
Hadi. Alırsın, başlıyor. Bakın doğabilecek mi? Doğabilecek miyiz? Lan boyu zorlaşmış. Lan. Arkadaşlar ben geç başladım. Gördünüz değil mi? Üstüne. Hayvanı göremiyorum ki. Bir 50 tane basayım. Bakayım. Ne çıktı? Arkadaşlar ben göremiyorum. Ben valla buradan çıkıyorum. Siz başka oyun oynayacağız, haberiniz olsun. Siz istediğiniz. Sonra gösterme videosu da gelecek. Haberiniz olsun. Pizzacılık görevi yapacağım. Hızlı olun. Gel sana. Bu kaç saniye bitireceğim acaba? Hızlı git. Tamam. Al abla. Dur lan, bu iş değil. Bu. Hoppa. Tamam. Neredesin bakalım? Ananı satayım. Lan. Arkadaşlar bu sahneleri saymıyorum. Oğlum buradaki atları ben nasıl göreyim? Ha kutu. Aa, birazcık daha elmas hadi. Oldu. Arkadaşlar biz konumuza buradaki ödüllerdi. Haberiniz olsun. Biz konuklar diye sormayın yani. Bu ne merak ettim. <laughs> Ben hadi hadi arkadaşlar döndürün. <laughs> Başımız çıkacak. Arkadaşlar petlerimi size göstermeyi unutmuşum. Petlerimi göstereyim size şöyle. Bu hesabımı tanıtıyordum hatırlarsınız. Petlerim bu. Vesile. Mia. Arkadaşlar pap sevenler var mı? Bana Kontrolü Lady, Kontrolü Pop, bir daha Pop. Yani bütün arkadaşlar bilinebilir Lob. Bakın işte. Şöyle çıkayım. Görebilir yaptım. Arkadaşlar bir gelsene. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese bay bay. Bay bay. Dur. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Size. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça olun. Yanlış söyleyemiyorum. Bay bay. Hepinize görüşürüz. Nerede diyor şu anda? Bay bay. Bay bay.